Saygıdeğer akademisyenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, Çankaya Üniversitesi'nde bugün on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nün yüz sekizinci yıl dönümünü değerlendirmek üzere, konuşmak üzere bir araya geldik. E, Tarihin Dönüm Noktası isimli konferans kapsamında bugün Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Anabilim Dalı Başkanı, Öğretim Görevlisi Doktor Sayın Tüzel Atıcı ile birlikteyiz. Sayın Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Etkinliğimiz e, yaklaşık yarım saat sürecek. Tarihin Dönüm Noktası isimli konferans için şimdi mikrofonu Sayın Hocama bırakıyorum. Buyurun hocam.
Sayın Mütevelli Heyeti Başkanım, değerli Mütevelli Heyeti üyelerim, Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, değerli öğretim üyelerimiz, idari personelimiz ve değerli öğrencilerimiz. Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yılını kutladığımız bu günlerde coğrafyanın tarihi belirlemede ne derecede etkili olduğunu Çanakkale Savaşı açısından dikkatlerinize sunacağım. Coğrafyanın tarihi yönlendirmedeki etkisinin bir kanıtı da Çanakkale ve İstanbul Boğazları'nın tarihte oynadığı roldür. Sözünü edeceğimiz coğrafi bölge Çanakkale Boğazı'dır. Tarihin dönüm noktası olduğunu, rolünü anlatabilecek en iyi olay da Birinci Dünya Savaşı'dır. Çanakkale Savaşı, Birinci Dünya Savaşı içinde bir cephede yapılan bir savaşlar serisidir. Bu savaşın Türkiye Cumhuriyeti tarihi açısından birçok yönlerde önemi olmakla beraber en önemli etkisi Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihteki yerini alması aşamasında Türk ulusuna Atatürk'ün liderliğinde milli mücadele süresince bağımsız yaşayabileceğine yönelik inanç sağlama gücüdür. Çanakkale Boğazı, Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı ile birlikte dünya coğrafyasının en elit nüfusunu ilgilendiren bir yerindedir. Bu bölge coğrafi açıdan Balkan, Balkan Yarımadası ile bir bütünlük oluşturur.
Birinci Dünya Savaşı bir Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Almanya'nın Belçika'ya saldırısı ile başlamış olmasına karşın bin dokuz yüz on iki on üç Balkan Savaşı Birinci Dünya Savaşı'nın habercisi olan bir savaştı. Bu savaşta Avusturya-Rusya rekabetinin Osmanlı'nın Balkan toprakları üzerinde vücut bulmasına, İngiltere ve Fransa'nın bu iki devletin bölgeye hakim olmasını önleme, tabii ki yine Osmanlı toprakları üzerinden başarısı olarak görülmektedir. Bu durumda bazı kilit ülkelerin bölge üzerindeki amaçlarını gözden geçirelim. İngiltere'nin Osmanlı İmparatorluğu politikası sömürgecilik bakımından dünyanın en güçlü devleti İngiltere'ydi. Üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak adlandırılan İngiltere'nin en önemli sömürgesi Hindistan'dı. Osmanlı Devleti jeopolitik konumu nedeniyle Doğu Akdeniz'e ve Orta Doğu'ya hakim bir yerde bulunuyordu. Bu durum İngiltere'nin işine yarıyordu. Zira güçlü bir Osmanlı Devleti Hindistan yolunu güvence altında tutabiliyordu. Fransa'nın bin yedi yüz seksen dokuzda Mısır'a saldırısı, Rusya'nın Fransa'nın Mısır'a saldırısı, Rusya'nın boğazlara egemen olma isteği, İngiltere'yi Osmanlı Devleti ile daha yakından ilgilenmeye zorladı. İngiltere önceleri Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü savunurken bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın Osmanlılarca kaybedilmesi üzerine politikasını değiştirdi ve Osmanlı Devleti'nin egemenliğindeki Kıbrıs'ı ve Mısır'ı işgal etti. Böylece Hindistan yolunu güvence altına almaya çalıştı. Fransa'nın Osmanlı İmparatorluğu politikası. on altıncı yüzyılda kurulan Osmanlı-Fransız dostluğu on dokuzuncu yüzyıla kadar devam etmiştir. Sanayi devriminden sonra sömürgeciliğin hızla yayılması üzerine Fransa birçok sömürgesini İngiltere'ye kaptırmıştır. Bunun üzerine Osmanlı topraklarına göz dikerek bin yedi yüz doksan sekizde Mısır'a saldırmış, bin sekiz yüz otuzda Cezayir'i, daha sonra da Tunus ve Fas'ı işgal etmiştir. Amacı Orta Doğu'yu, özellikle de Suriye ve Lübnan'ı ele geçirmekti. Güçsüz bir Osmanlı Devleti'nin yaşamasını kendi çıkarlarına daha uygun bulan Fransa, Rusya'nın Osmanlı Devleti'ne yönelik emellerine karşı çıkmıştır.
Rusya'nın Osmanlı İmparatorluğu politikası. Açık denizlere çıkmaya çalışan Rusya, kendine engel gördüğü Osmanlı Devleti'ni etkisiz hale getirmek istiyordu. İstanbul ve Çanakkale Boğazlarını ele geçirmek ya da boğazları denetimi altında bulundurmak düşüncesi Rus dış politikasının temelini oluşturmuştur. Rusya'nın Osmanlı Devleti üzerindeki emelleri İngiltere, Fransa ve Avusturya Macaristan devletlerinin çıkarlarıyla ters düştüğü için Rus tehlikesine karşı zaman zaman bu devletlerle birlikte karşı konulmuştur. Rusya hiçbir zaman Osmanlı topraklarından geçerek sıcak denizlere inme politikasından vazgeçmemiştir. Almanya, birliğini tamamladıktan sonra sanayiye büyük bir hız vererek Avrupa'nın güçlü devletleri arasına girmiştir. Osmanlı Devleti ile doğrudan sınır komşuluğu yoktu. Bu nedenle de Osmanlı topraklarını ele geçirici bir politikasından söz edilemez. Almanya'nın rakibi İngiltere'ydi. İngiltere'nin Hindistan yolunu kesmek için çaba gösteriyordu. Bu nedenle de Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruyucu gözüküyordu. Özellikle ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Osmanlı-Alman ilişkileri daha da sıklaşmış ve Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda Almanların yanında yer almasına neden olmuştur. Avusturya'nın politikasına gelince, Avusturya, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki topraklarına göz dikmişti. Rusya'nın da Balkanlarda yayılmak istemesi Avusturya'nın işine gelmiyordu. Bu durumda kilit devletler İngiltere ve Almanya'dır. Bu iki devletin Birinci Dünya Savaşı'ndaki stratejileri az önce ifade edilen politikalarını hayata geçirecektir. Bu politikayı İngiltere nasıl başarmayı planlıyor? İngiltere'nin stratejisi. İngiltere, Almanya'ya dünya hakimiyetini kaptırmamak amacıyla hem kendi topraklarını hem de sömürgelerin güvenliğini sağlamak üzerine kurulu olan stratejisinin Almanya'nın jeopolitik, yani coğrafyanın politik olarak kullanılması konumundaki zayıf tarafları kendi güçlü taraflarıyla istismar etme üzerine kurmuştur. Buna göre Avrupa'da kendi adasına atlama tahtası teşkil eden Belçika ve tarafsız kalan Hollanda'yı kendi tarafında ve güçlü tutarak müttefiki Fransa'nın Alman saldırılarına karşı dayanmasını sağlamak, sömürge yollarını, örneğin Cebeli Tarık Boğazı, Süveyş Kanalı ve Kızıldeniz'in Hint Okyanusu tarafında girişini sağlayan Aden Körfezi'ni korumak, en güçlü olduğu konu olan denizlerde de Almanya'yı işlevsiz hale getirmektir.
Bunu yapabilmek için Avrupa kıtası içinde bulunan Almanya'nın çevrelenmesi ve Alman asıl gücüne gerek dış çemberde gerekse doğrudan Alman topraklarına saldırılması gerekmektedir. Bunun için Balkanların, Çanakkale ve İstanbul Boğazlarının ele geçirilmesi İngiltere'ye bu fırsatı verebilecek en stratejik yerdir. Almanya'da ya gerek batıdan Fransa ve sonradan savaşa giren Amerika Birleşik Devletleri, gerekse doğudan silah yardımı yapılarak güçlendirilecek Rusya yolu ile saldırılması ve öncelik Süveyş kanalında olmak üzere sömürge yollarının güvenliğinin sağlanması Türk boğazlarının ele geçirilmesine bağlı olacaktır. Balkanlarda Sırbistan ve Yunanistan'ı etkisi altında tutabilecektir. Buna karşılık Almanya ne nasıl başaracaktır? Almanya öncelikle İngiltere, ikinci derecede Rusya'yı etkisiz duruma getirerek stratejik taarruzda bulunmuş, müttefikleri olan Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu ve Bulgaristan'ın ise stratejik savunmada kalmalarını gerektirecek bir politika izlemiştir. Yani bu devletler Alman çıkarlarına hizmet edecek şekilde güçlü devletleri kendilerine angaje edecek, küçük çaplı ya da kendi bölgelerinde saldırıda bulunacak, bulunacaklardır. Almanya ise Fransa'ya Belçika üzerinden saldıracak, Doğu'da Rusya'ya saldırı ile bu devleti de yendikten sonra müttefiklerin bölgesel kazançları sonucu, örneğin Süveyş kanalını kaybetmiş bir İngiltere, sendelemiş olan İngiltere'yi denizlerde yenerek dünya hakimiyetini ele geçirecektir. Bunların arasında Osmanlı Devleti'nin durumu nedir? Osmanlı İmparatorluğu yirminci yüzyılın başında Avrupa'nın güçlü devletlerinin genel politikası olarak özetlenebilecek Doğu sorununu çözmek için paylaşılmasına karar verilen Osmanlı İmparatorluğu, İstanbul ve Çanakkale Boğazları ile coğrafi konumunun önemi nedeniyle İngiltere, Fransa ve Rusya'nın karşısında Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun müttefiki olarak Birinci Dünya Savaşı'na girmek zorunda kalmıştır. Ülke topraklarını savunma durumunda bulunan Osmanlı Devleti'nin planı, donanmayla Karadeniz'de Rus donanmasına üstünlük sağlamak, İtilaf devletlerine karşı cihat ilan edilerek destek bulmak, Kafkas sınırında savunmada kalınırken Mısır'a, Süveyş kanalına süratle saldırmak, Bulgaristan ve Romanya'nın ittifaka katılması halinde ki Romanya'nın bu katılımı olmamıştır, beraberce Rusya'ya Odessa üzerinden saldırmaktı.
Bu planın varsayımları sadece kendi gücüne bağlı olmayan olguların meydana gelmesine dayalıdır. Şimdi savaşa neden olan gelişmelere bakalım. bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale Savaşı başlamadan önceki uluslararası ortam göz önüne alındığında Boğazların statüsünü belirleyen uluslararası anlaşmalardan bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Anlaşması gereği Boğazlar bütün savaş gemilerine kapalı, bin sekiz yüz elli altı Paris Anlaşması gereği bütün ticaret gemilerine açık ve bin sekiz yüz yetmiş bir Osmanlı-Rus Anlaşması'na göre Rusya Karadeniz'de savaş gemisi bulundurabilecekti. Bu durum Boğazlar bütün savaş gemilerine kapalı olduğuna göre Osmanlı topraklarının Karadeniz kıyılarını Rus savaş gemilerinin tehdidi altına sokuyordu. Bu dengesiz durumun olaylar niteliğinde daha kısa vadeli uygulamalar gibi bazı yakın koşullarla birleşince bir sonucu olacaktı. Akdeniz'deki Alman donanmasının iki önemli gemisi ki bu gemilerden birinin komutanı Alman Akdeniz Donanma Komutanı'dır. bir ve dört Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihinde Fransız ordusuna katılacak askerlerin bindirilme limanları olan Cezayir'in Bonn ve Philippeville limanlarını topa tutmalarıyla başlayan süreçte İngiliz donanması tarafından kovalanarak on Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Çanakkale'ye sığınmaları, halen savaşta tarafsız durumda bulunan Osmanlı Devleti açısından Boğazların o günkü rejiminin ihlali olmuş, bütün devletlerin savaş gemilerine kapalı olan Çanakkale Boğazı'ndan Alman gemileri geçmiştir. Her ne kadar bu gemilerin parası ödendiği halde İngiltere tarafından teslim edilmeyen Reşadiye ve Sultan Osman adlı savaş gemilerinin yerine satın alındığı açıklansa da inandırıcı olmamıştır. Bu olay sonrasında Osmanlı donanmasının eğitimi ve düzenlenmesi için İstanbul'da bulunan İngiliz askeri misyonunun ülkeden çıkarılması yerini Alman askeri misyonunun alması sonucunu doğurmuştur. Başka bir olay, ticaret gemilerinin boğazlardan geçerken aranması ve tekalüfi harbiye savaş vergisi adı altında işlemler yapılması yine henüz savaş ilan edilmemişken barış koşullarında ve Osmanlı Devleti savaşa taraftar olmamışken uluslararası anlaşmalara uyulmadığı ve Almanya tarafının tutulduğunu gösteren olaylardı.
Çanakkale Savaşı'nın başladığı on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşe gelindiğinde savaşın genel durumu şu şekildeydi. Birinci Dünya Savaşı başlangıcında Almanlar batıda saldırdıkları Fransa'ya karşı başarı kazanamamış, Marne Nehri kıyılarında durdurulmuş. Doğuda saldırdıkları Rusya'ya karşı başarı elde ederek bugünkü Ukrayna sınırına kadar ilerlemiş. Avusturya Macaristan, Sırbistan'a saldırmış ancak Rusya'nın desteğini alan bu devlete karşı bir başarı elde edememişti. Japonya uzak doğudaki Alman sömürgelerini ele geçirmişti. bin dokuz yüz on dört, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dörtte Göben ve Breslau ya da Yavuz ve Midilli savaş gemileri ile Rusya'nın Karadeniz'deki Sivastopol, Odessa, Kefe ve Novorossiysk limanlarını bombalamasıyla iki Rus ve bir Fransız gemisini batıran Osmanlı Devleti on iki Kasım bin dokuz yüz on dörtte savaşa katılmıştır. Birinci Dünya Savaşı bir Ağustos bin dokuz yüz on dörtte başlamıştı. Rusya'nın Karadeniz limanlarına saldırıldığında Osmanlı Devleti tarafsız durumdaydı. Osmanlı'nın saldırılarına Rusya üç Kasım, İngiltere ve Fransa beş Kasım bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı'ya savaş ilan ederek cevap verdiler. Osmanlı Devleti'nin savaş planı gereği Rusları Kafkasya'da, İngilizleri Mısır'da tutmak amacıyla başlatılan Sarıkamış ve Kanal Harekatı başarısızlığa uğramıştı. İngiltere, Filistin ve Irak cephesinde kuzeye doğru ilerlemesine devam ediyordu. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi ve Alman-Rus sınırında Alman taarruzları ile Rusya'nın tecrit edilmiş duruma girmesi üzerine İngiltere ve Fransa, Çanakkale ve İstanbul Boğazları yoluyla Rusya ile birleşmeye karar verdi. Bu karara etki eden gerekçeler şunlardı. Kuzey Buz Denizi donduğu için, Baltık Denizi Almanlar tarafından kapatıldığı için, Uzak Doğu'daki Japonya dışındaki bir kanalla Rusya ile bağlantı kurulamıyordu. Bu durum İtilaf devletlerinin boğazlara yönelmelerini zorunlu kılıyordu. Baltık Denizi'ndeki Rus limanları Alman ablukası altında bulunduğundan Karadeniz yolu Rusya ve İngiltere ve Fransa arasındaki başlıca ve en önemli ulaşım yoluydu. O da Türk egemenliği altında bulunuyordu. O dönemde Rus sanayi çok geri olduğundan insan kaynakları bol olan bu devletin orduları silah ve cephane bakımından bağlaşıkların yardımına muhtaçtı. Savaşın başarısı İtilaf cephelerinin birbiriyle etkin şekilde yardımlaşmasına bağlıydı. İtilaf devletlerinin savaşı kısa sürede bitirebilmesi için bitirebilmesi Rusya'nın da güçlü bir şekilde Doğu Avrupa cephesinde Almanlara karşı savaşmasıyla mümkündü. Planlama bin dokuz yüz on beşte Çanakkale zorlanır ve Rus ordularına bol silah ve cephane verilirse onların doğudan, İngilizler ve Fransızların batıdan, İtalyanların ve Sırpların güneyden yapacakları saldırılara Alman-Avusturya güçleri dayanamaz. Önce Avusturya çöker ve ondan sonra her yandan kuşatılarak saldırılara uğrayacak olan Almanya'da barış dilemek zorunda kalır. Böylelikle genel savaş bin dokuz yüz on altıda bitirilir şeklinde düşünülüyordu. Bu cephenin açılması konusunda İtilaf devletleri içindeki anlaşmazlıklar, Çanakkale Savaşları döneminde ne isabet eden yıllarda Osmanlı İmparatorluğu'nun paylaşılma projelerinde önemli rol oynayacak gelişmeydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı sonunda yıkılacağı düşüncesinde olan İtilaf devletleri, onun topraklarını paylaşmak amacıyla aralarında bazı anlaşmalar yaptılar. Bu anlaşmaların ilki Çanakkale Boğazı'nı da ilgilendirmektedir. bin dokuz yüz on beş yılındaki Çanakkale saldırısı Rusya'da boğazlara yerleşemeyeceği endişesini doğurdu. İngiltere'ye güvensizlik besleyen Rusya'ya aralarında hala savaş sürerken Osmanlı'nın müttefiki olan Almanya tarafından İstanbul ve Boğazlar önerilerek barış teklifinde bulunulmuştu. Bu durum İngiltere ve Fransa tarafından endişeyle karşılanmış ve Boğazların Rusya'ya verileceğine dair bir anlaşma yapılmıştır. Çanakkale Boğazı'nın on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte denizden geçilmesi düşüncesi Türk ordusunun işgalcilere kahramanca karşı koyması sonucunda hüsranla sonuçlanınca İngiltere tarafına bir düşünce değişikliği olmuştur. Donanmanın Boğaz'ı geçmek için yapacağı ikinci bir denemenin Kara Ordusu tarafından desteklenmesi fikrine karşılık Kara Ordusu'nun Gelibolu Yarımadası'na yapacağı bir çıkarma harekatının donanma tarafından desteklenmesi daha uygun görülmüştü.
İtilaf Devletleri'nin yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş günü asıl taarruzu Seddülbahir bölgesine, tali taarruzu da Anzak Koyu, Arıburnu bölgesine yaparken gösteriş çıkarmasını Rumeli yakasındaki Bolayır Berzahı ve Anadolu yakasında Beşige Koyu'na gerçekleştirmiştir. Bütün siperlerde kahramanca savaşan Mehmetçik, özellikle Arıburnu bölgesinde Atatürk'ün komutasında Çanakkale Boğazı'nın coğrafyasına uygun savunmasının örneklerini vermiştir. Dünya böylelikle Türklerin yurt savunmasında ne kadar güçlü olduğunu iyice anlamıştır. İtilaf devletlerinin övündüğü Fransız cesaretiyle İngiliz soğukkanlılığı Türk'ün alçak gönüllü kahramanlığı karşısında yenilmiştir. İtilaf devletleri dokuz buçuk ay süren savaşlardan sonra dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıda Çanakkale bölgesini terk etmek, ordularını tahliye etmek zorunda kaldı. Çanakkale Savaşı birçok bakımdan dünya tarihinde bir dönüm noktası olmuştur. Çanakkale Boğazı coğrafyasının dünya tarihinde bir dönüm noktası olduğunun kanıtı olarak şu sonuçlara varılabilir. Birinci etkisi, Osmanlı Devleti'nin tarihteki yerini almasına neden olan Birinci Dünya Savaşı'na girmesinin yakın nedeni olan iki Alman gemisi Göben ve Breslau veya Yavuz ve Midilli yoluyla Almanya'nın Osmanlı'nın bu savaşa istemeden katılımına neden olmuş. İkinci etki, İtilaf devletlerinden İngiltere ve Fransa'nın kendi çıkarları açısından Çanakkale ve İstanbul Boğazları üzerinde Rusya ile anlaşmazlıklarının açığa çıkması. Bunu paylaşım anlaşmalarıyla görmüştük. Üçüncü etki, Doğu sorunu nedeniyle Avrupa'nın büyük devletleri arasında kurulan denge, Rusya'da Çarlık rejiminin çökmesi ve yeni bir yönetim kurulmasıyla bozulmuş. İkinci Dünya Savaşı yılları dışında bu denge Rusya'yı Avrupa'nın dışında tutma çabaları içine sokmuştur. Dördüncü etki, İtilaf devletlerinin Çanakkale'ye saldırması ve bu savaşta hüsrana uğraması, bin dokuz yüz on sekizde yapacakları Mondros Ateşkes Antlaşması ile deyim yerindeyse intikam alırcasına davranması geniş bir cephede milli mücadele veren Türk ulusunun tepkisine neden olmuş. Bu savaşı yenilerek kaybettikleri gibi belirtilen genel çıkarlarına da ulaşamamışlardır. Bu coğrafi etki bir politik etkiyi tetiklemiş ve Çanakkale Zaferi bir bakıma Asya'nın esaret altındaki milletlerin mağrur Avrupa'ya karşı bir zaferi olarak algılanmıştır.
Türk ordusunun zaferi, İngiltere ve Fransa'nın sömürgeleri üzerinde saygınlıklarını yitirmelerine neden olmuş, esir milletlere bir ümit ve istiklal ışığı olmuştur. İngiltere ve Fransa, dünya gücü olma vasfını yitirmiş ve dekolonizasyon dönemi başlamıştır. Beşinci etki, Çanakkale Savaşı'nın Türk ulusu açısından en büyük etkilerinden biri de Mustafa Kemal Atatürk gibi üstün komutanlık niteliklerini taşıyan bir şahsiyetin kendini göstermesine vesile olmasıdır. Hiç şüphesiz onun Arıburnu'nda, Anafartalar'da ve Conkbayırı'nda kazanmış olduğu ün bin dokuz yüz on dokuzdan itibaren girişilen milli mücadelede herkes için zafer umudunu yaşatan bir etken olmuştur. Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümünde aziz şehitlerimizi ve Atatürk ile birlikte bugünümüzü bize sağlamak için maddi manevi bütün güçlerini ortaya koyan gazilerimizi minnetle anlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sunumum burada tamamlandı.
Sayın Hocam çok teşekkür ediyoruz. Dünya ve Türk tarihinde çok önemli rolü olan Çanakkale Deniz ve Kara Savaşları'nı bize anlattınız. Bizler de bu vesileyle başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahramanlık destanımızın tüm mimarlarına şükran, minnet ve saygılarımızı sunuyoruz. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere değerli izleyiciler. Hoşça kalın.